Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Mesut Erol. Bugün sizlerle beraber video çekme programlarını sizlere tanıtacağım. 1. Hemen yazalım. Birinci sitemiz herkesin bildiği gibi Bandicam. Şöyle yazalım. Bandicam. Tıklıyoruz. Birincisi Bandicam. Silelim. İkincisi Action. Action. Hatta şurada Action indir şeyi de geldi. Tam şurada. Ona tıklayıp gezginler.net'ten indirebilirsiniz. Evet. Diğeri benim şu an kullandığım, neydi la bunun adı? Bunun adı FreeCam 8. FreeCam 8. Buna tıklayarak indirebilirsiniz. İkincisi Camtasia. Şöyle yazalım. Cam Studio. Camtasia 9 çıktı mı bilmiyorum ama 8'ini kullanmıştım. Diğeri OBS Studio diyor. OBS Studio. OBS Studio'yu yani sevdim, denedim ama biraz da kullanışsız geldi. Bence şu anlık en iyisi FreeCam. Yani FreeCam 8 şu. 87 yazdım. Evet, şimdi bak, bu ilk baştaki siteden indirmeyeceksiniz arkadaşlar. Bundan da indirmeyeceksiniz. Pardon. Bundan da indirmeyeceksiniz. Bak, bundan indireceksiniz. Üçüncü siteden. Tıklıyoruz. Burada Download yazısına tıklayacaksınız. Bir buradan iniyor, bir de buradan iniyor. Bir de şu Softonic programından iniyor. Pardon, sitesinden iniyor. Evet. Buradan şöyle yapıyorsunuz. Şuradan ücretsiz indir diyorsunuz. Ondan sonra şu altta geliyor. Alta tekrar indirme yeri geliyor. Ona da tıklıyorsunuz. Eğer benim kullandığım programı kullanıyor, yani Opera GX kullanıyorsanız şurada indirilenler bölümüne, eğer onu kullanmıyorsanız ya da normal Google harici program kullanıyorsanız direkt sol alta gelecektir.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanaldan haberdar olmanız, kanalı takip etmeniz ve videolara like atıp kanala abone olmanız önemli rica olunur diyorum.